Sayın Hilmi Bey, öncelikle kuruluşumuz adına bu çalışmada bizi tercih ettiğiniz için teşekkürlerimizi sunar. Sonralıkta da oğlunuzu bulup araştırmamız için verdiğiniz fotoğraftan dolayı size en derin küfürlerimizi sunmak isteriz. Bu nedir Allah aşkına efendim, bu nedir ya? Çocuğun olduğu yeri kesmişsiniz ya fotoğraftan.
Evet kestim. Ya ben anasına hastayım zaten. Ne yapsaydım? Derya'yı mı kesseydim? Allah Allah.
Aa, çocuk sizden değil mi?
Ya onun bütün parasını ben veriyorum. Benim tabii. Allah Allah. Gençlik hatası işte.
Nasıl ya?
Kaç para nafaka harcadım sen ona biliyor musun? Yaşlanınca bize bakar diye çocuk yaptım. Şimdiye kadar ona harcadığım paraları toplasan 3 tane huzurevi satın alır. Üstüne bir de künefe söylersin. Bir de böyle düşünün. Ah, ah. Gençlik hatası. İnsan gençken çok hoyrat oluyor. Çocuk yapıyor. Gençlik işte.
Allah Allah. Oğlum ben niye ürpermedim de ikna oldum lan çocuk yapmamaya? Hüseyin, Onay sizde durum nedir?
Abi ben neden doğdum diye sorguluyorum şu an kendimi. Yazık ya. Bir sürü para.
Abi yalnız hesap üstünkörü yapılmış. Bir kere korunma masrafları var. Hadi onu geçtim. Bakalım huzurevi iş yapacak mı? Stopajı var, çalışan SSK'sı var. Var da var.
Son anda geri çekilme yapsan, huzur evinde de kaçak işçi çalıştırsan.
Lan! Siz benim cinsel hayatımla dalga mı geçiyorsunuz? Köpekler! Tamam tamam. Derya'ya söz verdim ben. Çocukla ilgileneceğim. Şimdi neyin nesiymiş, kimin fesiymiş bu çocuk? Bir anlatın bakalım.
Efendim, öncelikle kendisi 9 yaşında.
Allah Allah. O kadar olmuş mu ya?
Hemen iki sokak üstteki okulda okuyor.
Bayağı da yakınmış ha.
Maşallah pek seviliyor, sayılıyor arkadaşları tarafından.
Enteresan.
Hakkında bir tane kötü konuşan bulamadık.
Bir kişi bile.
Sene başında da kooperatif koluna başkan seçilmiş. Ama bilmem küçük Hilmi'nin bizde nesi var.
Her gittiğim yerde dolar ister benden.
Sevimli mi sevimli bir veledi var.
Sanki benim Almanya'da Deutsche Bank'ım var.
Hop! Yoruldum da yol üstüne oturdum.
Daha fazla bokunu çıkarmayın bence. Bak şimdi geliyor size beş kardeş.
Efendim sunumu renklendirmek için arkadaşlarla...
Tamam tamam anladım.
Evet, evet. Aça yemek, dara düşene borç veriyor. Takdirleri, teşekkürleri boy boy sıralamış. Bu fırsatla sizi de tebrik etmek isteriz. Vallahi insan değil sanki melek bu çocuk. Anam ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aç, ışığı aç oğlum, ışığı aç.
Aa! Sanki böyle ıssıza kaçırıp korkutmuşlar. Çekilik yapmışlar genlerimi. Ya büyük Hilmi'nin çocuğu böyle bir şey olabilir mi? Oh, ciğerim yanıyor. Ciğerim ağrıyor, ağrıyor, yanmıyor, ağrıyor. <laughs> Sanki 5 kişi sinemaya gitmişiz de ayağım yere takıldı diye sola kalıp sonra yer göstericinin bahşişini vermek zorunda kalmışım gibi. Ana! Ciğerim hem yanıyor hem ağrıyor. <laughs> Takdir teşekkür mü dedin sen?
Her sömestr.
<laughs> Okur. Vallahi okur. Okur alim olur bu çocuk. Ne yapacağım ben ya? Hilmi oğlu eşek. Hilmi oğlu eşek.
Sonra da memur olur. Herkes Hilmi'nin çocuğu memur oldu diye arkamdan konuşur ya. Açlara yemek, dara düşene borç mu dediyse? Ulan sokaktaki bütün restoranlar, lokantalar benim. Mahallenin yeminli tefecisiyim ben. Bak bak bak. Hem benden açlık alıyor hem de benim ekmek paramla oynuyor. Delikanlı sığar mı lan bu? Hı, sığar mı? Ama dur. Böyle bırakmam ben bu işin peşini. Nerede takılıyor? Ha? Neresi bunun mekanı? Adresini verin bana. Ver. Bakayım tam da tahmin ettiğim gibi. Anasının evinde kalıyor. Ulan o kadar atarici açtık. Evden kaçıp atari oynamaya gelsene. Köpek. Küçük köpek. Tamam tamam. Gidin. Beni utancımla baş başa bırakın.
Gidelim.
Ya büyük Hilmi'nin çocuğu nasıl böyle bir şey olabilir? Bakayım. Vallahi bana da benziyor. Lan oğlum siz niye benim karşıma soyunuyorsunuz? La gitsenize utancımla baş başa bırakın beni ya.
Gidelim.
Gidelim.
Gidin ya gidin. Allah aşkına gidin.